Evet arkadaşlar, bugün Crysis'ın sekizinci bölümünü çekiyoruz. Ben Doğan Kahraman, tekrardan eğlenceli vakitler diliyorum arkadaşlar. En son mağaranın içindeydik. Şuradan mağaranın dışına çıktık. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, dağlar, taşlar, kayalar hepsi dökülüyor arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Maksimum hız. Biz de kayıyor muyuz acaba bıraksam? Yok. Evet, kayalar falan arkamdan kayıyor gidiyor böyle. Görsel efektler falan muhteşem. Silah, mermi falan bir şeyler lazım. Evet, bu güzel oldu. Pompalı tüfek değiş diyor. Bence de onunla artık pompalı tüfeğe değişmenin vakti geldi. Biraz da pompalı tüfekle oynayalım. Çünkü yaratıklarla savaşacağız gibi duruyor. Yaratıklar serbest kaldı biliyorsunuz. Dışarıya çıktılar, rahat rahat gittiler en son. Şöyle silahımı alayım artık elime. Al işte. En sevdiğim şey sanki benim ya. Böyle bir şey yok ya. Bunlar da eline alınıyor mu? Aa. Evet. Çok saçma bir şey oldu. Tekrardan. Ama ne yaptık biz? Sanki uçacağız. Tekrardan başlayacağım. Yükle. Evet, hızlı bir şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet, yaratıklarla savaşacağız. Belli oldu. Bu silahı bıraksam mı acaba ya? Şimdilik bırakmayayım ben onu ya. En azından yaratıkları öldürene kadar onunla biraz çatışayım. Şurada bir kayıt alayım arkadaşlar. Tekrardan o ölürsek tekrardan izlemeyelim oraları. Evet. Anaları da yukarıda uçuyor arkadaşlar. Ne yaptık ya? Elim ayağım birbirine dolaştı. Öl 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 artık öl. Aa, onlar da ateş ediyorlar. Sıkıntı. Neyse, alışacağız. Alışacağız. Tamam. Bu sefer geçeceğim.
Kaç lan kaç. Nereye takıldın? Neyse bu silahın da mermisi bitti zaten. Var mı başka? Aa, bir de patlıyorlar. Finalinde patlıyorlar arkadaşlar. Öyle bir özellik daha gelmiş. Tamam, pompalı tüfek cephanesi dolu diyor. Şu silahlara da baka baka gidelim. Özelliklerini takalım. Evet. Artık yapacak bir şey yok. Yanıcı cephane diyor. Artık yanıcı cephane kullanabiliriz. Yapacak bir şeyimiz kalmadı. Bir kayıt aldım. Biz şimdi ne yapacaktık? Bizim görevimiz neydi? Ölmeden devam edeceğiz. Arkadaşlar çok ürkütücü sesler gelmeye başladı artık. Eskisi gibi değil. Ben de o kadar rahat değilim oynarken. Ama olsun, bu oyunun sonunu göreceğim. Yine de oynaması çok zevkli. Umarım. Aa, yanıcı cephane çok etkili. Mermi bitecek zamanı buldun ya. Bak ananız yukarıdan sizi salıyor. Siz de benim üstüme geliyorsunuz her seferinde. Kayıt da alayım. Bundan sonra bol kayıtlı oynayacağım arkadaşlar. Çok öleceğimiz, öleceğimiz yerler olabilir. Sıkıcı olmaması için oyunun. Bak anası salıyor salıyor gidiyor. Sen ölmüyor musun? Boşu boşuna sıkmayalım. O ölmez. O büyük. O kafamızın üstünde uçuyor. Yavrularını bıraktıkça savaşacağız artık. Mesela şu anda ateşe yanaşsak soğuk ya. Daha çok canım gidiyor. Çok saçma. Evet, sıkıntılar var. Buradan mı devam ediyoruz, oradan mı? Bakacağız. Evet, göreve de gelmişiz bu arada. Oo, herkes buz olmuş. Herkes donmuş.
Efendim ben Nomad. Deniz piyadelerini buldum.
Sağ kalan var mı evlat?
Olumsuz efendim. Hepsi ölmüş.
Lanet olsun. O dağda iki takım askerim öldü. Pekala, seni oradan çıkarmalıyız.
Yapacak bir şey yok.
Kürenin kenarına doğru yola çık. Sana bir araç ayarlayacağım.
Sen benim nerelerden geçtiğimi biliyor musun komutan? Ben nerelerden geçtim?
Sana orada ne oldu Prophet? Hepimiz öldün sandık.
Ne zamandan beri öyle kolay ölür oldum lan?
Ha, Prophet bizim arkadaş.
Dikkat et, daha fazla düşman geliyor.
Ya gir şuradan içeri ya.
Dik dur evlat.
Dürbünü açtığım zaman bile dürbün bile şey sıkıntılı. Pompalı tüfekle mi savaşsam? Hep onun mermisi var. Yapma bunu be. Bunu yapma be. Evet. Prophet'ı da hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
Dikkat et, daha fazla düşman geliyor.
Yaratıklar kaçırmıştı yanımızdayken. Prophet'ı da yaratıklar kaçırmıştı arkadaşlar.
Dikkat et, daha fazla düşman geliyor.
Hatırlarsınız. Hadi bakalım.
Dik dur evlat.
Ya dik durdum zaten. Ben daha ne yapayım? Ya ay yakala şunu artık. Evet evlat. Ya doldur artık şunu ya. Bu kadar mı zor ya? Sağ ol dostum, bayağı yardım ettin.
Az siktir, daha bir sürü var.
Ya nasıl bir sürü var ya? Sen ne yapıyorsun ya? Al şunları. Al şunları. Ha? Hadi çıkalım. Artık ben savaşmaya bıktım usta. Gerçi sen bu dağa nasıl geldin?
Hadi Nomad, hakla şunları.
Haklarım. Sıkıntı yok. Ne oldu ya? Ya dalga mı geçiyorsun usta ya?
Dikkat et, daha fazla düşman geliyor.
Hadi dol artık.
Dik dur evlat.
Ya ben dik duruyorum, sen dik dur.
Az siktir, daha bir sürü var.
Hadi. Ya bir şarjör dolduracağım var ya, beni bitiriyorsun ya. Ya bir şarjör dolduracağım var ya.
Dikkat et, daha fazla düşman geliyor.
Sen savaş savaş, ben geleceğim. Şu silahımı da ayarlayayım, geliyorum.
Dik dur evlat.
Dik durdum. Sıkıntı yok. Sen de dik dur, eğilme. Ben her zaman seninleyim. Aha, mermi dolduruyoruz ya. Böyle bir savaşma stilim var. Böyle bir savaşma şeklim var ya.
Dikkat et, daha fazla düşman geliyor.
Nasıl bir vurma şekli o ya? Ya bir şarjör dolduracağım var ya, beni bitiriyorsun ya.
Dik dur evlat. Az siktir, daha bir sürü var.
Hadi bakayım, ben bir kayıt aldım.
Hadi Nomad, hakla şunları.
Daha haklıyorum, daha ne yapayım? Senin yüzünden yüz kere öldüm ben. Ne oldu? Aa, bunlar patlayınca bize de etki ediyor.
Giysim arızalandı. Vücut ısım hızla düşüyor. Hemen buradan çıkmazsam donarak öleceğim.
Tamam, beni takip et, ben seni götüreyim.
Birinin silahını aldım. Al şunu.
Sen bu şeyi nasıl çalıştırabildin?
Sırası değil. Yeniden toplanıp geri gitmeliyiz.
Senin durumunu düzeltmeden olmaz.
Donmaya başladım. Bir ısı kaynağına ihtiyacım var.
Tamam gel, ben seni ısı kaynağına götüreceğim.
Çok fazla dayan.
Dayan Fırat, bizi buradan çıkaracağım.
Ha bir de sizle uğraşayım. Hem adamım ölüyor. Bir de sizle uğraşayım ya. Adamım ölüyor zaten.
Az siktir, daha bir sürü var.
Ha bir de buradan mı başladın? Adamsın sen ya. Yani böyle beni küfür ettireceksin en sonunda.
Hadi Nomad, hakla şunları.
Bunu hak ediyorsun. Zaten ben haklıyorum. Sen ne yapıyorsun Prophet? Geldiğim yerde, geldiğim yerde ama geldiğim yerdeki ateş olmaz ki.
Giysim arızalandı. Vücut ısım hızla düşüyor.
Şöyle bir kayıt alayım.
Hemen buradan çıkmazsam donarak öleceğim. Birinin silahını aldım.
Silah ver, silah. Silah ver.
Al şunu.
Sen bu şeyi nasıl çalıştırabildin?
Versene oğlum. Vücut ısın düşüyor.
Sırası değil. Yeniden toplanıp geri gitmeliyiz.
Ha.
Senin durumunu düzeltmeden olmaz.
Giysimin gücü bitiyor. Hadi Nomad.
Siper alacağım. Giysim çok fazla dayanmayacak.
Ben buradan geldim.
Dayan Fırat, bizi buradan çıkaracağım.
Gel arkamdan.
Aynen, burada bir yerlere gitmemiz gerekecek ama gidecek bir yol bulmam lazım. Sen ölürsün. Sen garanti ölürsün ya. Ben seni nasıl kurtarayım ki? Bir de yaratıklar var. Ay ay Prophet. Kardeşim benim, yapacak bir şey yok. Araba sürülüyor mu? O da donmuş. Ee gidecek bir...
Bu çocukları geldikçe geliyorlar.
Geliyorlar işte Prophet, yapacak bir şey mi var? Ee bir ateş mateş bir şey bulsak da bu adamı bir ısıtsak ya. Ateş mateş, şu arabayı patlatalım yansın. Onun da özelliği yok. Ya bir bıraksaydınız da bir yol baksaydım kendime ya.
Niye duruyorsun Nomad? Bizim çocuklar seni tahliye noktasında bekliyor.
Strickland, Prophet'ı buldum. Hayatta ama giysisi çalışmıyor. Bizi hemen buradan aldırın.
Seni
Heh, kapı açıldı.
Fazla dayanamayacağım.
duydum Nomad. Kürenin hemen kenarında bir ekibim var. Sizi tahliye edecek.
Yola çıkıyoruz efendim.
Na gel buraya Prophet. Prophet buraya gel. Gel arkamdan. Sana bir ateş bulayım. Of be. Bak bak bak, efektlere bak bak. Prophet gel buraya gel.
İşte orada.
Buraya gel.
Giysimin gücü hızla düşüyor.
Gel buraya.
Nomad koru beni. Güç yenilemesi yapmalıyım.
Yap. Seni ateşler her seferinde yetiştirmem gerekiyor. Öyle bir şeyler vardı. Ufak tefek hatırlar gibiyim. Yüzde yüz oldu mu? Hadi gidelim. Gel. Şimdi gidene kadar bir daha gücün kesilecek ama yapacak bir şey yok. Yine azalacak. Kıyafetin bozuk çünkü. Yaparız, sıkıntı yok. Ben seni her türlü korurum dostum. Sen yeter ki benim yanımda ol.
Orada. Siper alıyorum. Arkamı kolla.
Ben tamam, arkam bende, sıkıntı yok.
Donmaya başladım. Bir ısı kaynağına ihtiyacım var.
Gel buraya. Gelsene oğlum.
Şunları benden uzak tut.
Ya ben nasıl uzak tutayım ya? Oo, analarını öldürdüm. Tamam hadi gidelim. Aha. Nerede lan bu?
Aha. Başka? Başka yok mu Prophet? Kayıt aldım. Hadi gidelim. Aha bir tane daha geliyor galiba. Ha yok, o da patlamış. Ha yok, şu var. Şunu da öldürelim arkadaşlar. Prophet. Bu ne oğlum? Kaç tane var? Oha. Bizim üstümüze patlayacak. Kaç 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 kaç. Heh. Gel şimdi tekrardan. Gel buraya. Isın. Aha bir tane daha geldi. Bu hep böyle gelecek mi sabaha kadar? Başka var mı? Çok uzaklaştı ya. Aha o da öldü. Prophet gidelim artık hadi dostum. Gel arkamdan. Gel lan. Kıyafetin mıyafetin. Ulan kaç bölümdür buralarda mı yaşıyorsun sen? Sen buralarda mı yaşıyorsun? Biz seni öldü zannediyorduk.
Giysimin gücü bitiyor. Koru beni Nomad.
Ya bir sal ya. Abi çok iyi bir silah ama ha. Kaç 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 kaç, o da patlayacak. Aha sana bir tane daha buldum. Gel.
Giysim donmaya başladı. Bir siper bulmalıyız.
Tam bulduk işte oğlum, sen rahatına bak şurada. Ben halledeceğim.
Uzak tut onları Nomad.
Bir gidiş yolu da şimdi bulmam gerekiyor. Şurası mı şurası mı? Şu, bence şurası. Tam kimse yok, hadi yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Şimdilik gidelim bakalım, ölmezsek iyidir.
Köprü. Köprüden karşıya geçmeliyiz.
Geçiyoruz işte oğlum, gidiyoruz. Oo değişik. Bak bunların kafası falan mavi.
Donmaya başladım. Bir ısı kaynağına ihtiyacım var.
Tamam. Biliyorum biliyorum biliyorum. Sen gel dostum. Sen bana yardım et, gerisini düşünme, gel. Bir de senin götünü mü kollayacağım, yürü. Kıçını yani, pardon.
İşte orada.
Gel buraya.
Giysimin gücü hızla düşüyor.
Gel. Gel ben sana.
Lanet olsun. Enerjim düşüyor. Bir ısı kaynağı bulmalıyız.
Gel bulduk. Gel ulan gel. Laftan da anlamıyorsun. Ne biçim bir adamsın ya. Ya Prophet. Öldürdün bizi ya. Yürü ya.
Evet artık. Bu ne ya?
Orospu çocuğu. Şuna bak.
Neye bakayım?
Geliyorlar. Gidelim. Kıpırda. Ahmet hadi yürü.
Isındın mı? Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Nereye gitmemiz lazım? Köprüye mi çıkmamız lazımdı? Bence köprüye çıkmamız lazımdı. Gel gel gel. Gel sen benim arkamdan gel. Gel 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 gel. Buralar ne hale gelmiş böyle ya. Kayıt aldım. Ha, bir kayıt daha aldı.
Kaldır kıçını Nomad. Şu köprüyü geç.
Ben zaten geçiyorum.
Donmaya başladım. Bir ısı kaynağına ihtiyacım var.
Aga ben sana daha ne yapayım ya? Oh be. Oh be. Yok donuyorum Ahmet. Yok geberiyorum Ahmet. Ölüyorum Ahmet. Bir sal beni be. Bir sal ya. Oh be. Vallahi çok rahatladım ya. En azından şu adamdan kurtulduk. <laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bakalım giriş animasyonları, efektleri ne var? Evet, devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kayıt alıyorum. Duruyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Bir Crysis videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Kendinize dikkat edin efendim. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere.